Bugün sizinle birlikte video çekiyorum. Evet. Artık düzenli olarak video çekmeyi planlıyorum. Her gün bir video. Bence güzel olur. Siz düşüncelerinizi verebilirsiniz yorum yaparak. Evet arkadaşlar, Roblox'a girdik. Şimdi birkaç tane oyun gezeceğim ben. Size bunları göstermeyeceğim zaten. Birkaç tane. Hatta oyun gezmem gerek yok. Şey yapalım. Bir tane oyun vardı. Oyunu oynayayım ben. Hangisiydi la? Durun bakayım. Ne buydu arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Evet. Oyun arıyoruz. Ve karakterimin yeni bir tane pelerini oldu. Onu size göstereceğim derken, doğru, bu oyunda sadece çalışan oluyorduk. Pelerin falan gelmiyordu. Bir tane oyunun yaptığı çalışan oluyorduk. Evet arkadaşlar. Buraya aldık. Şansım şu an çok güzel. Şimşek saldırı virüsü. Ya, lan buradan nasıl çıkıyoruz? Çalıştır diyelim bakalım bir. Oğlum ben buradan çıkmak istiyorum. Çıkamıyorum. Çıkmak istiyorum. Dur arkadaşlar, ben bulup geliyorum. Arkadaşlar yapamadım. Şimdi başka oyun oynayacağız. Ne oynamamı istiyorsunuz? Bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Bu sayede ne oynamamı istediğinizi de öğrenebilirim. Evet.
Ben bir tane oyun bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunumu buldum. Tsunami oyunu öyle yazmışlar. Yani ben ne yapayım? Hayır, yüklenmiyor. Tam yüklendi. Birazcık reset atacağım oyunun yüklenmesi için. Tamam. Bakın arkadaşlar, yeni pelerinim. Bunu nasıl aldığımı bir sonraki videomda göstereceğim. Bir sonraki videomu izlerseniz bunu nasıl aldığımı görürsünüz. Sadece abonelerim bu videoyu görebilecek tabii ki. Ben buraya neden giremiyorum? Hayır. İstemiyorum onu. Evet arkadaşlar ya, biz güzelim yani, ne olacak? Alt tarafı bir tsunami. Ne yapabilir ki bize? Bir tane tsunami bize hiçbir şey yapamaz. Çünkü F oyun ailesiyiz. Dın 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 dın. Para! Para gördüm. What? 5 büyüklüğünde dalga geldi galiba. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Buranın üstünde hayatta kalırım. Aa, para. Para gördüm. Bedava aldım. Ya para mı aldı ya? Ya para mı aldı ya? Bu arada oyunun devamını gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Like bak arkadaşlar, like atın ve yorum yapın. Yorumlarda istediğiniz oyunu yazın. O oyunu yükleyip oynayacağım ben. Roblox'taysa Roblox'ta yazın. Yazın, ben de oynayayım. Ve video çıksın.
50 abone olunca yüzümü göstereceğim. Evimi de gezdireceğim size tabii ki. Evimi de gezdireceğim. O biraz şey olacak. Tamam neyse. Aa, ağaç ev. Neyse. Aa, altın para. Altın para. Oha, 10 para verdi bana altın para. Hayır. Ben ne yaptım? Oha, gitmedim. Tamamen gitmedim. Yaşıyorum. Helal be kaya. İşte kaya gibi kaya ya. Var ya, bu kayalar olmasa biz çoktan ölmüştük ha. Ha, ben de bineyim. Binemedim. Şunun üstüne çıktım. Ah. Adamın canı minicik kalmış. Lan oğlum, adamlar benim paramı alıyor. Lan oğlum. Tabii. Ha, ne oldu? Ha, öyle geri gidersiniz. Benim param. Aa, paramı çaldı. Kötü adam paramı çaldı. Arkadaşlar, Emran CTN'den gördüğüm bir tane şey vardı. Çok dayanıklıydı. Ben de onu alacağım. Aa, mağaraya ilk defa girdim bu oyunda. Şu paraları alarak gideceğim arkadaşlar. Yeni bir şey alabiliriz bu paralarla. Ya eşek herif, gördünüz mü? Benim paramı çaldı eşek herif. Neyse. Para alalım biz de bir yerden. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Aa, para. Para. Bedava arkadaşlar. Bunları almazsanız pişman. Hayır hayır, gitmem lazım. Bakalım 66, bakalım 66 paraya ne alabiliyoruz? Bakalım gerçekten oluyor mu? Sen değil la. Bu. Ha tamam, 100 paraymış. Ben onu biriktireceğim. Arkadaşlar çok sağlam bir şey. Onu almamız lazım. Lan.
Adam herhalde düşünüyor, bilmiyor mu bilmiyor mu diye. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Yolda para topluyoruz tabii ki. Oha. Çok para verdi. 79 paramız oldu arkadaşlar. Oraya gitmeliyim. Ben paramı çaldı. Ya paramı çaldı ya. Hocam hile var, paramı çalıyorlar ha. Ben de bunları alırım ben. Yay, 3 tane para kazandım. Oo, ne yapacağız, tamam öldük ya. Kaderimizde şey olmamız lazım. Ben öldüm. Hayır. Oo. Oha, bayağı ilerledim lan. Geldim yere geri geldim sıfır canlı. Evet, son 15 paramız kaldı. Hatta ben bir tane sörf tahtası alayım. Böyle olmuyor. Ben şunu alacağım. Bak buna. Hey! Arkadaşlar artık daha hızlı gidebileceğiz. İnsanların parasına çökebileceğiz. Ya, 5 kilometre. Eee! Ha, para. Adama bakın. Oo, 10 para. İyi arkadaşlar, bayağı para kazanıyoruz bununla. Çok iyi. Anladım. Anlıyorum. Oo! Gördünüz mü? Gördünüz mü? Helal be ağaç. Senin sayende kurtuldum ha. Ağaç sayesinde kurtuldum. Canım çok az kaldı ama olsun.
Altın paraları almamız lazım arkadaşlar. Bunları almamız lazım. Ha! Oldu mu? Oluyor mu? Paramız? Yeee, 100 oldu. Arkadaşlar gidip yeni bir şey alacağız. Evet arkadaşlar. Lan. 100 paramız oldu. Oha, 170 olmuş. Birazcık daha para kazanalım. Ondan sonra bir şeyler alalım. Oha, adam ışınlanıyor. Benim şeyim daha hızlı. Hayır, onun şeyi daha hızlı. Onun kazığı da, onun şeyi daha hızlı. Teknesi daha hızlı onun. Bu pelerini nasıl aldığımı bir videoda söyleyeceğim. Evimi de bir videoda gezdireceğim size, göstereceğim. Ah, adam almamış. Şu an ne bulursak kardır. Sıfır şaka. Oha, bu sefer hiç şey olmadı. Çok şanslıyım. Evet arkadaşlar, yine geldik. Ama çok kısa zamana geldik bu sefer. Evet. 75 daha verdi. Şimdi arkadaşlar bu ne? Ev. Ben bunu almayacağım. Alabiliyormuşuz da almayacağım. Dürbün almayacağım. Bunu alabilirim. Bu ne? 125 can veriyormuş. Bunu anlamadım. Bu da zıplama güç mü ne veriyormuş? Öyle bir şey veriyormuş. Ben bunu almak istiyorum. Bu çok güzel bir şey. Alalım. Evet, aldık. Bakın bu çok güzel bir şey. Yavaş gidiyorsunuz. Ama bununla çok hızlı gidebiliyorsunuz. Bunu çıkaramıyorsunuz ama onu unuttum. Artık böyle gideceğim. Size like atıp abone olmayı unutmayın. Kel oldum o kadar. Uzun boyluymuşum. Giden. Lan adam hile yapıyor. %50 hızım var ama artı 500 de canım var arkadaşlar.
Ya bir tane büyük tsunami olsun da bana hiçbir şey olmasın, onlara olsun. Hadi be, bir tsunami be. Ve bunu kaldıramıyormuşuz. Neden? Ben rahatım. En büyük tsunami gelsin. Ha ha. Daha 442 canım daha var. O nasıl hayatta kaldı? Neyse. Zıplayarak kurtarabilir miyim? Yok. İkinci dalgayı görmüşüz. 3 ve 4 kaldı. Onları da gördük mü 5. dalgaya kadar görmüş olacağız. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız bu arada like atıp abone olabilirsiniz. Ben oraya gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, yolu yaraladım diyebilirim. Bayağıdır yürüyorum. Yolu yaraladım. Yaraladım. Şimdi devam ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar çok az kaldı. Hayır, tsunami geliyor. Neyse ki 264 canım daha var. Hayır.
264 canlı mısın?
Evet. Ve başardık. Arkadaşlar 2 saatte buraya gelebildim. Aa, bu ne? Aa, alamıyor muyum? Hiçbir şey anlamadım. Ve evet. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz derken. Lan ne? Burada bir şeyler var. Neyse ya. Ah, buraya bir şey koyabiliyor muyum? Hayır, koyamıyorum. Neden? Aa, tsunami yaptım. İnsanlar benden nefret edecek. Ama ben onları çakacağım. Oh. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel. Aa. Girdim. Girdim. Vallahi girdim. Butona basar mısın?
Gel çık diyor. Çık lan buradan diyor. Oyun bize. Çıkamıyorum ya, tamam çıktım. Lan! Ya ikide bir asamayacağım ya. Bu ne? 175'miş. Eğer bu videoya güzel bir ilgi gösterirseniz bunu alabilirim. Ve bunu alıp birkaç kişiyle birlikte yolculuk yapabilirim. Şimdi seni buraya koyalım. Seni de buraya koyuyorum. Hiçbir şey olmasın size. Böyle alabiliyor muyum size? Ha, tamam alabiliyorum. Tamamdır. Koydum bunları buraya. Şimdi paramı nereye koyuyordum? Para da koyabiliyoruz. Abi bir şey olmaz arkadaşlar ya. Tamam. Değil mi? Durun şunlara da bakalım. Aa, eğer bu videonun devamının gelmesini isterseniz bunu alabiliriz. Çok güzel bir şeye benziyor. Roblox binası kurarız. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. O zaman tsunami'ye çarpıp geberelim. Dur, tsunami çağıralım. Tsunami'ye çarpıp gebermeden önce like atıp abone olur musunuz? Ha, para var orada. Videomuz bu kadardı. İzlediğin için teşekkür ederim.
Başladık.
Evet arkadaşlar, video böyle bitti. Like atıp abone olmayı unutmayın.